Bağırsak sağlığı konusuna değinelim çünkü hepimizin bildiği gibi bağırsak beyinle bağlantılıdır. Eğer bağırsaklarda bir sorun varsa aslında her şeyde bir sorun var demektir. İyi beslenmenin yanı sıra örneğin rafine yağlar tüketmemek gibi. Bir de tabii çok etkili şeyler var. B P C yüz elli yedi gibi peptitler. Ama size şunu soracağım, bu nasıl çalışıyor? Bazıları hap ya da deri altı enjeksiyon formunda, deri altı enjeksiyon da bağırsak için yardımcı oluyor mu? Yoksa oral yoldan mı almak gerekiyor ve nasıl etkiliyor? B P C yüz elli yedi gerçekten hızlı ve gözle görülür bir değişim yaratan mucize bir peptit gibi görünüyor.
Evet, eğer bağırsak sorunu varsa en ideali hastaya ağızdan ve enjeksiyon yoluyla almasını tavsiye ederim. Çünkü bunu yaparak bağırsak sağlığının her iki yönden de desteklemiş oluruz. Ağız yoluyla alırsam gerçekten mukozal tabakayı, bağırsak epitel hücrelerini tedavi etmiş olurum. Enjeksiyon yaparsam kan akışı gibi faktörlerle birlikte bağırsağın tümünü tedavi etmiş olurum. Her yeri kapsamış oluruz. B P C'nin etkili olmasının başlıca yollarından biri nitrik oksit üretme yeteneğini ve daha sağlıklı nitrik oksit üretimini artırmak. Nitrik oksit sentezinden nitrik oksit üretimini artırarak hücrelerin kan akışını alabilmesini sağlıyoruz. Yani kan akışını sağlıyorsak hücrelere besin taşıması sağlıyoruz ki böylece görevlerini yerine getirebilsinler. Her şey hücreleri daha sağlıklı hale getirmek ve onların görevlerini yapabilmelerini sağlamakla ilgili. Bu yüzden hastaların iki kapsül almalarını isterim. İlk olarak bir kapsülü açıp içindeki takviyeyi alacaklar, sonra bir bütün kapsül daha alacaklar. Kapsüller B P C'nin mideyi geçmesine yardımcı olmak için kullanılır ve bu kapsülün içeriğini midenin asidik ortamından korur. Ancak bazen hastaların B P C'nin yemek borusu ve mideye de ulaşmasını istediğim durumlar oluyor. Bu yüzden ilk başta kapsülü açıp içini alıp ardından bir bütün kapsül almalarını öneriyorum. Biliyoruz ki hastalar sağlıklı hale geldikçe, yaraları iyileştikçe biraz kilo alacaklar. Bu büyük bir kilo artışı değil, birkaç kilo sadece. İşte o zaman B P C almaya devam etmenin gereksiz olduğunu anlayabiliyorum. Harika, mükemmel, çok iyi iş çıkardınız. Artık B P C almayı bırakabilirsiniz diyorum. Araştırmaların çoğu yemek borusu veya mide ülserleri üzerinde yapıldı. Sonra biz de kullanmaya başladık ve araştırmaların çoğu hayvanlar üzerinde yapıldı. Birkaç insan çalışması da var. Bunlar da artritik eklemler üzerindeydi. Yani şu anda mevcut olan iki insan çalışması bu. Sanırım Doktor Lee tarafından yapılan on iki hasta var. Ancak B P C'nin eklem içi enjeksiyonlarıyla ilgili gerçekten ilginç sonuçlar var. Ayrıca orijinal liraglutidin eklemlere enjeksiyonu üzerine de ilginç bir çalışma var. O da başka bir gün, başka bir konuşmanın konusu.
Bağırsak sağlığından bahsederken Larazotid'den bahsetmemek olmaz. Larazotid başka bir oral peptittir ve özellikle bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlar üzerinde etkilidir. Yapılan araştırmaların çoğu çölyak hastalığı olan hastalar üzerinde yapılmıştır. Bu hastalarda gluten nedeniyle sıkı bağırsak bağlarında hasar meydana gelir. Bunun dışında başka faktörler de bağırsak bağlarını zedeler. İşte burada hücresel tıp devreye giriyor. Araştırmalar çölyak hastalığı üzerine yapılmış olsa da bu tedavinin sadece çölyak için olduğu anlamına gelmez. Eğer larazotidin sıkı bağlarda etkili olduğunu ve bunun dışında başka beş faktörün de bu bağırsak bağlarını bozduğunu biliyorsam, o zaman larazotidi bu durumu tedavi etmek için de kullanabileceğimi düşünüyorum. Deneyimlerime göre bu gerçekten etkili oluyor. Yüksek kortizol seviyelerinin bağırsak bağları bozduğunu biliyoruz. Ayrıca bağırsak enfeksiyonlarının da bu bağları bozduğunu biliyoruz. Bu nedenle geçtiğimiz viral pandemiyi tedavi ederken larazotid benim tedavi yöntemlerimden biriydi. Bu virüsün birçok bağırsak semptomuna yol açtığını biliyoruz. Bağırsakta biriktiğini ve lorazotid gibi bir tedaviyle bağırsağı iyileştirdiğini biliyoruz.
Yani bu sıkı bağlar gevşediğinde işte buna geçirgen bağırsak denir ve birçok sorun buna bağlı olarak ortaya çıkar.
Kesinlikle. Yıllar önce cerrahi asistanlık yapıyordum. Cerrahi uzmanına bağırsak sızıntısı, yani geçirgen bağırsak sorunu diye bir şey olabileceğinden bahsetmiştim. Benim deli olduğumu düşünmüştü. yirmi beş yıl önceydi. O zamanlar geçirgen bağırsak sendromu diye bir şey yoktu. Bugünkü araştırmalar sayesinde bunun var olduğunu biliyoruz.